Herkese merhaba arkadaşlar. P U B G Mobile One Man Squad videolarına tam gaz devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Şu anda da military'e indim. Altı patlar. Denerim. Ona biraz geç kaldım. Ama biraz bir stabil durun. Orta kafa gol. Dark Shadow mu? Ulan süper kahraman gibi nick almışsın. Tek mermiye gidiyorsun. Tamam, denemiyorum. Tamam. Bir rahat vermediniz. Abi şu yukarıdakini hemen bir alalım, çalmasınlar. Arkadaşları falan da kaldırmasın. Çok Dark Shadow bir süper kahraman insansın ama almak zorundayım. Bu C'ye çok fazla kişi atlamadı galiba. Radyo kulesi bir de laboratuvar tarafından çatışma sesleri geliyor. Oralara bir müdahale. Burada ses var. Kapılar açık. Bak burası benim bölgem ha. Direkt gitti. Bu da One Man Squad girmiş galiba. Artık birazcık şöyle bir dişimizi gösterelim. Sahneye çıkalım. Show devam etmeli. Minik kalpler mi? Üzdü be. Sağ taraf bir sakin gibi. Ses var. Kalabalıklar. Lan nasıl düşmüyorsun ona? Yukarıda da biri var, gördüm. He gel gel aldım gel. Bak bunlar hep çok fazla YouTube videosu ya da film izlemekten oluyor. Bak ama blokluyorsun beni. Şu oyunda var ya en sinir olduğum şey bloklanmak. Biri yerden geliyor. Bu takım çok film izlemiş. Bir de blokluyorlar sürekli. Bak takımınıza çok güzel bir isim buldum. Blok Team. Ya şu yukarıdaki olmasa var ya dalmıştım çoktan. Nereye gittiniz oğlum? Alo. Tamam lan küsmeyin. Gel çatışalım gel. Ya var ya. Yani mücadelenize saygı duyuyorum ama bu şekilde çok zor. Az önce bana bu mu sıktı bu taraftan? Biri geldi.
Uçan karınca tekniği. Her zaman işe yarar. Evet, galiba militariyi temizledik arkadaşlar. Dur bakalım. Dur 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 sıkmayın dur. Üç günlük dünya, incitmeyin birbirinizi. Bozma. Bir tane sırtına. Hala gıpraşıyor. Ulan son anda yırttı ha. Şu an shark taktik uyguluyorum arkadaşlar. Yani ne demek? Köpek balıklarının avlarını yakalamak için kullandığı bir taktiktir. Rakibinizin etrafında tam tur olabilir, yarım tur olur. Belki çeyrek tur da olabilir. Yani yani rakibinizin etrafında dönme prensibine dayalı bir taktik. Gördüğünüz gibi işe de yaradı yani bence. Tabii bu taktik flanklemek olarak da geçiyor ama flank biraz daha kanatlara açılma hareketi. Bu biraz daha dairesel olduğu için... Lan beni mi izliyordun sen Junior? Ne zamandan beri? Bak loot yaparken izlenmeyi sevmem ha, hoşuma gitmiyor. Oha loot'a bak. Bot musun? Nesin sen? Bu nasıl bir loot? Güzel gidiyoruz. Köprüyü geçene kadar ayıya dayı deme durumum yok arkadaşlar. Birisi çıkarsa ayıya her zaman ayı, dayıya da her zaman dayı deriz. Öyle köprüyü geçene kadar falan bilmem ne. Öyle bir şey yok. Şimdi bu arabama sıktı. Yani böyle cüretkar hareketler güzel. Dur bakalım şimdi ne yapacaksın. Bakalım bir B planı var mı? Bak bak. Bu şekilde olmaz. B planı lazım. Yani bu adam bütün planını köprüden geçen rakibini indirme üzerine yapmış. Ama indiremeyince ne oldu? İşte bu duruma düştü. Pochinki tüm heybetiyle karşımızda. Kıran kırana çatışmalara sahne olmuş. Nice oyuncuların hayal kırıklığı yaşadığı ya da görkemli zaferler kazandığı Pochinki. Direkt öldü. Güzel. Göz hakkımızı aldık. Çatışma hala devam ediyor. Bu da demek oluyor ki üç takım varmış burada. Ama gaz geliyor artık. Yani gaz gaming'e mi bağlayalım hep beraber? Yani el ele tutuşup gazda koşalım mı?
Küçük bir açı ver, çekeyim öyle gideyim. Küçük bir açı ver, alayım seni öyle gideyim. Bunlar çıkmayacak. Gel hadi face to face. Face to face. Yok abi. Bekler bekler bekler. Ne zaman arabayla çıkmaya karar verirsin arkandan sıkar. Ama taktım kafayı sana, hadi bakayım. Araba. İşte muhteşem kurtarıcı. Tüm heybetiyle sahneye çıktı ama. Ya bu sen. Ya. Bak bak. Neredesin? Oraya bir yere yattı ha. Yani dostum sana diyecek bir şey bulamıyorum. Yolun açık olsun be. Artık yani şu otlara falan hani rakip gözüyle bakıyorum ya. Her an bir şey çıkabilir. Lan. Ama o şekilde kabak gibi öyle olmaz yani. Ses var. Dur. Sıkma. Sıkma. <laughs> Sıkacaktın. Yani ben sıkma derken kendi düşüncemi beyan ettim. Hani sıkmasan iyi olur anlamında. Drop'a bakalım. Hop. Tamam. Hayır. A V M'mi alırım, saçımı tararım. Neyse tamam. Sıkıntı yok. Bu takım bayağı bir agresif he. Bak arabama. Başka bir araç geldi. Kardeşim senlik bir durum yok. Bak yoluna git. Devam et. Aynen. Bekleme yapma. O evlerde durdu galiba bagili. Çok pis arada kalacağım burada. Ha bunlar etrafımı sarıyor. Bagili diğer araç evlerde durduysa bunlar birbirini yiyebilir. Bak. Hayır, zıplamak yok. Abi şu zıplama olayını zaten sevmiyorum. Bir de bir takımda birisi zıplıyor, diğeri ateş ediyorsa daha da kötü yani. En sevmediğim durum o. Kardeşim senlik bir durum yok. Seni vurmam lazım. Yani takımın burada ağzıma sıçtı yani biraz.
Tek. Hesaplaşma biraz kısa sürdü sanki. bir versus bir. Çok da mantıklı bir hamle değil gibi çünkü alan dışında durdu. Ya şimdi ne yapacak? Şunu bir al. Gider mi lan? Bir alana bir bedava. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. üç milyon aboneye doğru gidiyoruz. Videolarımı seviyorsanız abone olabilirsiniz. Bunda da M G var. Tehlikeli. Oraya bir yere yattı ha. Yalnız adama helal olsun deniyor ha en azından. Şu an çok zor durumda. Avantaj çok büyük ölçüde bende yani. yüzde doksan avantajlıyım. Hepsi öldü. Evet arkadaşlar, üç bin iki yüz elli hasar, yirmi iki kill. Bence çok zorlu ve güzel bir maçtı. bir versus üçler, bir versus dörtler, arada kalmalar, duygusal anlar falan derken maçta neredeyse bütün her şeyi yaşadık yani. Sizler de keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala daha abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarak her yeni videoda bildirim alabilirsiniz. Twitch'teki canlı yayınlara da hepinizi bekliyorum. Videonun açıklama kısmında link var. Sonraki videolarda ya da canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.